Ya bugün üç tekerlekli bir bisiklet aldım. Selam sağ olsun. Bugün işte üç tekerlekli bisikleti yıkıyor. Başlıyoruz arkadaşlar.
Neydi senin bir meşhur lafın vardı?
Sözü anlatıyor. Erkekler üzerince mi ne mi yapar? Kızlar unutmak için başkasıyla takılmaz. Gider arabasını yıkar.
Evet. Sen de tabii araba olmayınca bisikletini yıkamaya karar verdin. Aferin.
Görüyorsunuz arkadaşlar, bir tane güzel sade bir suya giriştik.
Hı hı.
Su koltuğunda
Kapa artık suyu istersen.
köpük yemeye başlıyor.
Köpüklemesini yap.
Bu sefer akşamleyin video çektim. Değişik oldu arkadaşlar. Ama böyle ya. Bu da bir atasözü bebeğim.
Sonra da kendimizi yıkayacağız değil mi Özgür?
Ben burada değil, onu bayağı bir çekeriz yani.
<laughs> Biz seviyoruz ya suyu. Devam bir şeyleri yıkıyoruz. Değil mi?
Bu sabah ettim. Bir yıkama videosu çekiyor ben. Bugün de değişik bir video oldu ha. Çekiyor. İlk Edremit'e gitme videosu da çekmiştik. Ezan okunuyor.
Hep de videoların ezana denk geliyor.
Yani.
Bandır sabunlu suyun burada. Kovan. Kovan burada.
Arkadaşlar bizi beğenip abone olmayı unutmayın. Biz elimizden değişik videolar gelirse onları çekiyoruz işte.
Çamurluğunu da yıka bir güzel. Bu hafta stickerlar sipariş ettik.
Doğru.
Size bisiklet süsleme videosu da çekeceğiz.
Restore edeceğim. Ayna falan da taktım ha.
Aynaları taktık, evet, ayna taktık.
Cidden ha. Güzel olacak yani inşallah. Umarım bize beğenip abone olursunuz.
Tazikli su değil. Normal çeşme suyunda yıkıyor da olsun. Bazı insanlar şey suyunda yıkıyor. Tazikli suya yıkıyor bazı insanlar. Üç teker kimseye efa. Ben bu bisikleti Antonio Uk'tan aldım. 4000'e. İkinci ya. 4000'e aldım yani.
Evet.
Çok iyi fiyat aldım. Küçük. Ben burada bir kere bulmuştum satı bisiklet. Adamın bisikleti güzel ama 5 ya kaç liraydı? 15 bin lira istiyor. Ya yuh dedim yani.
Ama mal adamın ya 15 de ister 25 de ister yani.
Doğru.
Yapacak bir şey yok. Sen şimdi bunu sat deseler satar mısın?
Satmam yani. Ama her şey çok pahalandı zaten belli.
Mesela takas yapar mısın?
Yapmam yani.
Neyle takas yaparsın bunu?
Bak araba olsa bununla takas yaparım. Kamyon olsa yaparım yani. Kamyon da olsa yaparım.
Yani.
Ya.
Adil olur mu peki?
Peki.
Kamyonla takas yapmış olsan. Bir çocuk gelse dese ki babamın kamyonunu sana vereceğim bunu ver dese.
Adil. Ha.
Adil olur mu sence?
Pek olmaz herhalde.
Evet.
Olur. Gidiyoruz.
Helalleşmek önemli değil mi?
Hı hı, yani önemli, çok önemli. Böyle sabunlar yağı bozuyor. Çok kötü bak. Siz yani bir arabanın yağlarına böyle bu şey sürmeyin. Böyle sabun sürmeyin deterjan. Onun için özel sabunlar oluyor, onu koyun.
Hı hı.
Çünkü burada yani deterjanları işte yağı bozuyor çok kötü. Çok kötü bozuyor bakın. Yalan söylemiyorum. İnşallah en ünlü kanal olacağız diyeceğiz. Yani. İnşallah YouTube bizimle gurur duyar. Siz de bir beğeni falan atın yani. Böyle olmaz ki. Çok beğeni var yani. En sıkı takipçim olmayı unutmayın.
Evet. Durulamaya geçelim mi artık?
Bir dakika şuradan ben duyurmaya geçelim.
Evet. O sabunlu suyu da istersen dök o şeyin içine, çiçeklere gitmesin.
Ya.
Kovadakini.
Bir dakika işim var şurada. Duyuyorum. Ya ya.
Havalar da soğudu sanki.
Evet. Hem çarpıldık.
Parladı parladı. Yanıyor. Kimse görmeden. Kimse görmeden.
Ne alaka yani? Yani ilk böyle bir şey yıkamak böyle içini ya atıyor yani.
Milletin gözünü alacak. Evet, seni rahatlattı mı?
Ya attı bayağı da ya.
Oh.
Yıkıyorum bayağı da ben yani. Ya öyle ki. Şu arka tarafı da yeter oldu. Yapacağım.
Ben de şuraları dedenlere bir süpüreyim. Tamam mısın Özgür?
Şimdi koyacağız.
Video kapatmadın değil mi daha?
Yok, daha kapamadım. Kurula hadi artık.
Bir çıkartalım şu dışarı.
Çıkarma ya. İçeri koyacağız ya. Ne yapıyorsun ya? Özgür nereye?
Ben alacağım ben.
Arabadan mı alacağım bezi?
Dede aman giydiler.
Deden duymuyor herhalde Özgür.
Dede. Arabanın kilidini aç. Ya ben alacağım ben.
Ay, ay.
Ben alacağım ben. Bir koyuyor mu?
Hı hı.
Saatimiz
Evet. Hı. Hadi. Ne yapıyorsun Özgür?
Ama açımızı bekliyor.
Ha, deden mi açacak?
Dede hadi. Hadi. Uyuyan bakalım. Uyuyan.
Koltuğu da değiştirelim.
Aynaları da parlat. Koltuğa kılıf yapacağız. Ben ona yapacağım güzel bir kılıf. Hatta şey düşündüm. Senin yırttığın yağmurluğundan yapayım, su da geçirmesin. Onu keseyim. Ölçüsüne göre lastik geçireyim. Lastikli su geçirmez bir kılıf yapayım.
Şu etiketleri soyalım.
O etiketleri soymayalım.
Eski ya.
Olsun dursun. Bir şey olmaz. Yeni etiketler gelince bakarız.
Ben de bir komple etiketleri soyalım bugün.
Bugün değil, hava karardı artık görmeyiz. Ve çıkarsa kötü olur bir de. Yarın inceleyerek yaparız onları. Gündüz yaparız.
Ya
Malzemelerimiz gelecek. Plaka sipariş ettik ama söylemeyelim. Sürpriz olsun plakan.
Plakaya
Sürpriz olsun.
34 GS 1905. 34 GS 1905 Galatasaray plaka.
Aracınızı yoldan çekiniz.
Ya 34 GS 1905 plakalı. Lazım olsun. Cidden bayağı da bir parladı. Bu bisikleti bir gün bir restore edeceğiz. Siz paramız olursa boya da yaparız biz bunu. Siz sadece beğenip abone olun. Bir gün bir bisikleti sprey boya sıkarım ya. Şu etiketleri sonra komple. Sonra biz birazcık sıkarız şu gövdeye.
Gövdeyi ellemeyelim. Orijinalliği bozulmasın. Gövdenin rengi iyi. Hani direksiyona ve çamurluklara sıkabiliriz.
Doğru.
Ama çamurlukları da zaten güzel stickerla kaplama yapacağız.
Kötü ben. Bir gün bir takipçimiz gelirse bu sefer de bindireceğim onu.
Evet.
Gezdireceğim.
Şanslı takipçimiz ilk yazan kim olursa yorumlara onu sepete koyup gezdireceğiz.
Bisikleti de sürme hakkı olacak.
Bisikleti de bir tur sürme hakkı veriyoruz.
Ama ilk yoruma adını
Evet. Hava da karardı yani. Evet, bezimizi koyalım. Kurusun. İçine sepetini atalım.
Şöyle
Sepetin içinde kurusun. Yarın dedenin arabasına.
Video bitiyor. Görüşürüz.
Evet, herkese iyi akşamlar.